Milli ara dönüşünde Barcelona Atletik Bilbao'yu ağırlıyor. Barcelona'nın bu sezon savunmasında, presinde ve offside çizgisinde ciddi problemler var. Evet, inanılmaz hücum gücüyle yine rakiplerinden daha fazla gol atabiliyorlar. Ama Atletik Bilbao'nun önemli hücumcuları var. Bu maçta ben Barcelona'nın gerileyen savunmasına karşı Atletik'in de gol bulacağını düşünüyorum ve karşılıklı gol var öneriyorum. Elche Real Madrid'le karşı karşıya. Elche lige bu sezon yükselmesine rağmen ligin kalburüstü takımlarından biri. İyi bir kadro kurdular. İleride Rafa Mir gibi önemli bir silahları var. Real Madrid'de de tabii ki bütün takım neredeyse milli araya gitti. Milli takımlarına seyahat ettiler ve biraz bunun yorgunluğunu, o seyahatlerin yorgunluğunu hissedebileceklerini, konsantrasyon eksikliği yaşayabileceklerini düşünüyorum. Elche'nin de etkili hücumcularıyla Real Madrid ağlarına bir gol atmasını bekliyorum. Bu yüzden burada da önerim karşılıklı gol var ama her zaman olduğu gibi Arda Güler asist yapar. Bu sezon bence güzel bir seçenek. Onu da maç günü değerlendirebiliriz. Getafe Atletico Madrid'le karşı karşıya. Getafe her zaman Bordalas'ın Getafe'si oynaması, rakip olması zor bir ekip. Çünkü çok sert bir futbol oynuyorlar. Çok katı bir savunma yapıyorlar ve Atletico Madrid'e karşı da bu durum böyle olacaktır. Ancak yine de Simeone'nin Atletico'su çok iyi bir form yakaladı. Ben milli ara dönüşünde Getafe deplasmanında zor da olsa kazanacaklarını düşünüyorum. Ama bir diğer önerim de bu maça kırmızı kart. Eğer maç günü açılacak olursa bu maçta kırmızı kart çıkar seçeneğini önermek istiyorum.